Bizim Adem kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün hanımların korkulu rüyası olan böyle rutubetli küflü duvarlar. Bunları sileceğiz. E, neyle sileceğiz? Tabii ki saf çamaşır suyuyla. Böyle bir spreyin içine koyduk. Bunu herhangi bir yerden alabilirsiniz. Ya da boşalmış bir boş cam sil kutunuz varsa onları da kullanabilirsiniz. Saf çamaşır suyunu içine döktükten sonra ben şimdi üst tarafta bir deneme yaptım, test yaptım tabii ki. Şöyle görüyorsunuz, sildim orayı beyaz, üstü silmedim, ortak orta tarafı sildim. Üstte işte sıktım, bu şekilde akıyor pisliği. Tabii biraz beklememiz gerekebilir. Ben şöyle hemen uygulamaya başlayayım. Şöyle tabii biraz fazla püskürtüyor. Çok ince püskürtenleri de var aslında ama şöyle üstten yapalım, en azından gelsin oraya doğru. Eldiven şart. Eldiven illaki kullanın. Yani sağlığınız için iyi olur. Maske kullanın. Kullanabiliyorsanız gözlük kullanın. Ben şöyle biraz elimle sıvayacağım. Baksana hemen sararmaya başladı bile ya. Şöyle şuraları. Oh. Bayağı bir pislik çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bu küf, kabarma, rutubet gibi e, sorunlar genelde ahşaplardan, ahşapların olduğu yerlere yakın yerlerde olur. Ve bina dış cephe yalıtımı yoksa çok çok yapar. Sıcak soğuk çarpışmasından genelde olur. E, ve bunun bıraktığı o gazlı koku, asit artık ne denilirse insana çok ciddi derecede zararlar verebiliyor. Hastalıklar gibi, işte ne bileyim öksürme, işte sabah uyandığınızda e, dayak yemiş gibi böyle yorgun hissedersiniz kendinizi. Bundan kurtulmanın tek yani yöntemi aslında bu geçici çözüm. Tamamen kurtulmak istiyorsanız bakın şöyle ben hemen göstereyim. Bakın sıvadım, ellerimle sıvadığım yerler hemen nasıl da beyazladı, parladı. Şuraya da deneyeyim hemen. Bundan kurtulmanın tek bir yönü var, şey yöntemi var. O da binanın dış cephe ısı yalıtımı olması lazım. Biz yaptırdık binamızın arka kısmını özellikle. Tamamen kurtulduk arka kısımdan. Hatta çok çok güzel de ısınıyor. Fazla da enerji e, harcamıyoruz. Yani doğalgazı fazla açmıyoruz. E, ya ısı yalıtımı olursa daha iyi olur. Bu küflü duvarları bu şekilde çamaşır suyuyla nerelerde uygulanır? Normal kara sıva diye tabir ettiğimiz işte bu tür kara sıva. Görüyorsunuz tırtıklıdır zaten. Normal alçı da olur. Alçıpanda deneyin ama hemen silin, fazla bekletmeyin. E, çünkü kabarma yapar alçıpan. E, her yerde uygulayabilirsiniz. Yani yağlı boya olur, normal boya. E, bütün hepsinde uygulanabilir. Saf çamaşır suyu gördüğünüz gibi çok basit. Hatta ben silmeden bile neredeyse görüyorsunuz bayağı bir parladı yani. Şuraya bakın. Buraya sıkmadım, üst tarafa. Az bir şey üste sıkmıştım. Görüyorsunuz. Şimdi tabii ki sildikten sonra şu sarılıklar da gidecek. Şuradaki sarılıklar. Şu sarılıklar da gidiyor. Zaten gidiyor, şöyle elimle dağıtıyorum çamaşır suyunu, görüyorsunuz.
Yani bundan kurtulabilirsiniz. Geçici çözüm ama dediğim gibi ısı yalıtımı, ısı yalıtımı şart. İzolasyon, ne bileyim işte strafor. Biz burayı yaza doğru içten köpük yapacağız. Strafor köpük, iki santim sert köpüklerle daha sağlıklı olacak diye düşünüyorum. Ee, herkese teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Ee, şöyle bir daha gösteriyorum ve sonlandırıyorum. Kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Bu tarz videoların devamını inşallah çekeceğiz. Farklı videolarda çekeceğiz. Ee, takip edip yorum yaparsanız çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.